Az metrekareye çok iş sığdırmak mı? Bu videoda Tiny House'umuzun iç mekan yapım sürecini detaylıca anlatıyoruz. Hem yaşam konforunu artıran ince detaylara hem de dört patili dostlarımızı unutmadan tasarladığımız merdivenlere değineceğiz. Eğer siz de kendi küçük evinizi tasarlamayı düşünüyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Tiny House'un zemin, tavan ve duvar izolasyonu için taş yünü kullandık. Isı yalıtımı kadar ses yalıtımı da bizim için önemliydi. Zemin izolasyonunun altında ayrıca nem bariyeri yer alıyor. Böylece hem yaz hem kış aylarında içeride dengeli bir sıcaklık korunabiliyor. Isıtma ve soğutma yükünü azaltmak, sürdürülebilir yaşama bir adım daha yaklaşmamızı sağladı. Mobilyaların tamamını Tiny House ölçülerine göre özel yaptırdık. Oturma alanlarımız hem konforlu hem de bolca depolama alanı sunuyor. En çok dikkat ettiğimiz yerlerden biri merdivenler oldu. Rıht yüksekliklerini klasik merdivenlerden daha kısa tuttuk. Çünkü hem evde bizimle yaşayan yaşlılar hem de dört patili dostlarımız için güvenli ve kolay erişilebilir bir geçiş sağlamayı hedefledik. Fonksiyonel ama bir o kadar da dost canlısı bir tasarım ortaya çıktı. Mutfak kısmı bizim için çok özel. Tüm dolaplar ve tezgahlar ihtiyacımıza göre üretildi. Renk seçiminde ise favorilerimiz olan hardal sarısı ve antrasiti kullandık. Sadece mutfakta değil, evin genelinde bu iki rengi dengeleyerek kullanmaya dikkat ettik. Hatta birçok ev eşyasını bu temaya uygun seçtik. Küçük alanlarda renk dengesi hem ferahlık hem de stil açısından büyük fark yaratıyor. İçeride parke seçiminde suya dayanıklı ve kolay temizlenebilir modelleri tercih ettik. Zemin rengi olarak açık tonlar seçtik ki alan daha geniş görünsün. Dek alanında ise dış mekana uygun ahşap kompozit kaplama kullandık. Hem şık görünüyor hem de dayanıklılığı yüksek. Evimizin tüm elektrik tesisatı gelecekte güneş paneli entegrasyonuna hazır şekilde planlandı. Sigorta kutusunu girişe yakın, kolay erişilebilir bir alana yerleştirdik. LED aydınlatmalar ve düşük voltajlı sistemlerle enerji tasarrufu da sağlıyoruz. Bir sonraki videoda Tiny House'umuzun çiftliğe nasıl getirildiğini, yerine nasıl konumlandırıldığını ve veranda yapımına nasıl başladığımızı paylaşacağız. Doğaya doğru attığımız bu adımda her detay bizim için çok kıymetliydi. Takipte kalın.